Ha nedir? Antrenman bilimi konusunda eğitim almışımdır. Antrenörlük diploma olur. O zaman derim ki bak bu antrenmanı şöyle yapmalı, böyle yapmalı filan derim.
Ha işte girerseniz iyi olur.
O zaman tamam.
Pereira şu an hani tam yakınımızda.
O zaman benim eleştirim 8'de efendim Çin'de, Arap Yarımadası'nda birçok dünyanın birkaç kıtasında teknik direktörlük yapmış bir adam.
Ne olacağıyla ilgili kararı yönetim verecek. Yani sözleşme kampa gelmemesi normal.
Bu adamın işte saha içindeki uygulamalarını kendi futbol bilgimizi yorarak bir eleştiri yapabiliriz ama toplamda özellikle antrenman bilimi konusunda
Tamam, biz hazırız şu an ya. Şey yok. Şu an ya hazır görüntü var diye onu çekiyoruz yani. Hocayı? Ne zaman? Vallahi bilmiyorum Alper abi.
saygı duymamız lazım kararına.
Hocanın toplantısı ne zaman vereceğiz?
Yani işte bilimine inanmıyor gibi efendim ya da test yaptırmıyor ya da işte ve belli başlı küçük detaylar dışında gayet de başarılı bir
Hocanın toplantı biraz daha kampın sonlarına doğru olur. Biraz daha takımla çalışsın bir elde söylediği zaman seni patlatacak. Anladın mı? Evet.
Tribünün karşısında. Çünkü muhabirler bunu anlatmaya çalışırken taraftar yine bu popülist söylemlerin yanındaydı.
Eyvallah, sağ olasın.
Bunu da sanki vurgulamak gerekiyor.
Tamamdır, tamam. Tamamdır.
Ya taraftar ister ya. Taraftar 5 tane gol atarsan 6. ister. Bu iş böyledir. Yani tezahürat var ya 1 2 3 gol yetmez 4 5 6 olsun. Bu iş böyle.
Asayiş Berkemal mi?
Biz tabii mümkün olduğunca yani doğru veya bilgi kökenli konuşmamız lazım. Burada da dediğim gibi özellikle bu
Görüntüyü de alamadık ya.
Abi söyledim.
antrenman konusunda Pereira'nın drilleri, Pereira'nın antrenman teknikleri falan.
Allah Allah.
Yani bu konularda ben kendimi aktif
Abi çık çık kamera karşısına.
Çok kötü bir sezon.
Hayır hayır yani
Şey nerede?
eleştirisel yapıyorsun.
Orada abi.
Zaten bu adam şampiyon niye geldi?
Çanta da orada.
Şampiyon olan hocanın bir sonrasında şampiyonluktan da garanti. Benim takımın hazırlıklı olacak. Benim için o aslında. Yani buradaki performanslar oyuncunun takımda bulunması. Ya ben şunu söyleyeyim bak. İdmanda yaparım, kamp toplantısı yaparım. Ama sonra çıkar onları blok verelim.
Orada Pereira Murat Yorumlar'daki Lüle ile yardımcı antrenör kendisi gösteriyor pozisyonu. Ve
Abi çık çık be sen.
evet şunu söylüyor. Top sağ taraftayken bu ayağını olacak.
Ya.
Yani en detayına kadar şu anda anlatıyor.
Allah.
Bizim için de güzel bir tabii bunları izlemek.